Bugün programımızın onur konuğu Mustafa Cemil Kırımoğlu. Kırımoğlu vatanı ve milleti için ölüme meydan okumayı tercih eden Türk dünyasının yaşayan efsane ismi. Kırımoğlu Kırım sevdasıyla yürüdü yılmadan. Onun azimli ve kararlı yürüyüşü bir milletin özgürlük iradesine dönüştü. Kırım Tatar Türkleri bugün yine işgallere ve zorbalıklara karşı yaşam mücadelesi vermektedir. Ömrünü Türk olmanın bedeliyle ödeyen Mustafa Cemil Kırımoğlu yine vatanından uzakta, vatanına dönmek üzere emperyal güçlere karşı kutlu mücadelesini büyük bir azim ve kararlılıkla sürdürmektedir.
Kırım Tatar Türklerinin lideri olan büyük mücadele insanı Mustafa Cemil Kırımoğlu başta olmak üzere ödüle layık görülen herkese tebriklerimi iletiyorum. Başarılı çalışmalarıyla Türk dünyasında adından her zaman söz ettiren EkoAvrasya Vakfı'nı ve değerli yöneticilerini kutluyorum.
Qırımdan başlandı bu savaş, Qırımda da bitecektir.
Aynı zamanda Ukraina tüm dünyaya tehlike yaratan, tüm uluslararası qaidelerini bozan işğalci Rusiye qarşı savaşmaqtadır.
Sayın
Sizge bu güzel yeşil yarım adanı, amma işğal etilgen adadan sizge onıñ insanlarından çoq selâmlar ketirdim. Ben de bu Allan bana bir şans berdi böyle bir insanıñ eşi olmağa ve onınen onı Ağır künlerinde ve çoq böyle güzel künlerde onen paylaşamız. Biz eminmiz, çoq inanam ki, bu savaş biter ve bizim liderlerimiz gene Vetanına qaytar ve bizim Qırımımıznıñ kökünde eki bayraq dalğalanır, biri ukrain bayrağı, biri de qırımtatar mavı taraqlı bayraq. Azat Ukraina içün ve azat Qırım içün küreş devam ete.
Türk halkı kendi içinden bir mücadeleci çıkartarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsızlığı için, devlet kurması için çıkarttı. Kırım Türkleri de bir lider çıkardı. İnşallah onlar da en kısa sürede özgürlüklerine kavuşur. Tabi bu arada Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Atatürk de 1923'te kurmuş olduğu Cumhuriyet'te bir efsaneye lider çıkardı. Ve o da bir cumhuriyetin kurulmasına vesile oldu. O ve silah arkadaşları. Bu nedenle Türk Devletleri Teşkilatı'nın önemi bir kez daha ortaya çıkıyor. Hep derleriz ya, Türkiye Türk'ten başka dost yok.